Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, yeni kanalımızda karşınızdayım gördüğünüz gibi. Diğer kanalımız sebeplerden dolayı, yani bokluk sebeplerden dolayı şey oldu. Ee, telif hakkından dolayı kapatıldı. Bu yeni kanal artık yirmi üç yılında da bu kanaldan devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu iki bin yirmi üçün ilk videosu diyeyim. Devamlı ne zaman gelir bilmiyorum. Ben atacağım bunu YouTube'a. YouTube'da kalacak, editleyeceğim falan filan derken. Neyse zaten yol biraz kalabalık gibi çıkış. Biz şöyle yavaştan gidelim. Ya da zaten detay bilgiye gireceğim. Boş palet taşıyoruz abi. Ben videodan önce şey getirdiydim, su getirdiydim. Onun şeyini yapıyor. Şu an kasıyor. Onu hep bir alıyorum. Taban dikemden kayıttan bir yandan kamera da açık.
大表哥，接我的货，来拉火车 头搞起来，我们拉火车头搞起来。
Ve benim I D'me bakayım. beş yüz seksen dört.
我们的货已经搞好了，可以的。
Şimdi şuradan bir saat saat bir çıkalım. Ondan sonra şey yapacağım. Tabii çıkabilirse şuradan bir kamerayı alayım bir rahatlasın.
三三二三的货，
Şimdi ilk buradan çıkabilir miyiz? Ee, çıkamayacağız. Mecbur şu andakileri bekleyeceğiz.
我在五百二的马尼拉火车头三百。
我三百七，三百七，三百七，不行，我再来个三百二的发动机给你拉，好吧？
一啊！
At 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 at. Bakalım nasıl çıkabileceğiz onu merak ediyorum.
我到两千多二，我他妈的拐拐。
Abi ben alt diyeten şu telsiz şeyi kapatayım da. Abi şey açtık ama yine de kapat. İşte yapacak bir şey yok şimdi, bayağı bir trafik vardı. Çıkış zaten kapalı mecburen. Oyundan şey yaptım, bağlantıyı kestim. Öyle gibi o zaman aldım, yapacak bir şey yok. Şimdi bayağı bir kalabalık görüyorsunuz. Mahallede çıkmak zaten ölüm anasını satayım. Kalabalık baksana, bu kalabalık ben niye bekleyeyim abi? Ha buraya kadar geldim. Sonra sunucuya giriş yaptım, tamam. Hiç uğraşamam ya. İşimde giren yok değil mi? Yok. Buraya bak kurban olayım. Bir de saat var ya kaç? Hemen saat ayarlamamışım. Telefondan bakayım. Saat şu an on dört on üç. İki çeyrek geçiyor. Ulan map'tan baktım da bir burası kalabalık ha. Onun dışında yollar açık tabi dolmadıysa. Ay ay ay. Şimdi her şey bitmiyor ki abi. Neyse biraz bekleyek. Açılmazsa hızlandırırız. Ne yapalım, köpeğin çocuğunu alır.
Bu arada grafik ayarları e, normalde düşük değil, ortada kullanıyorum. Yani biraz yüksekte kullanıyorum. E, en son düşükte oynamışım. Niye oynamışım ben ne bilmiyorum. Sonra ayar iki saat çekeyim dedim. Biraz böyle gireyim dedim. Normalde grafik ayarlarımız yüksekte olur. Ama bu, bu video düşükte olsun abi. Adamdan sonra ne zaman gelir bir daha onu ben de bilmiyorum. Az olsun diye atacağım işte. Oğlum oyun sağdan kasıyor, bir git lan şuradan. Elde fazla gelmişsin kardeş. Bir tık daha geride dursaydın iyi olurdu. Ben şu demire takıyorum ha. Vitesi de karıştırdık. Yürü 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 hadi geçersin hadi koçum. Abi oğlum sabit kalacaksın değil mi? Ben yapacağım var ya, duracaksın yere tıkayım Erdal. Kusura bakma da. Ha bir tık daha yere dursan ölün ya ha. Manyak. Takmadım yere adama taktırdı la, helal olsun ha. Bu arada freni tutmuyor niyeyse. Şu düzlüğe bir çıkak da. Her bir konuşma yaparız. Anam anam. Yavaş. Şimdi en son geçtiğimde uçtuydum anasını satayım.
Hadi birader, hadi birader. O kadar kanal açtık, hepsi kapandı. Birkaç kanalda arkadaş kazığı yüzünden. Kazsın önce. Bir tane daha kanal vardı. Ondan iki sene önceki videolar küfürden dolayı beş tane video telif yemiş. beş video telif yedi diye kanal askıya almışlar. Yani kanal bannet bildiğin kapatıldı. Normalde ben bu videoyu bir Ocak'ta çekecektim de o zaman çekmedim. Unuttum. Daha aklıma geldi daha doğrusu. Ben de şimdi çekiyorum. Ha, videoyu izleyip de abone olsam olmasam mı diye düşünen olan olursa ya tavsiye ederim oğlum bence. Olmazsa tavsiye ederim. Ya grafiğin belli olduğuna bakmayın, dediğim gibi. Ve son düşüğü aldıydım. Böyle almış. Ayrıca direksiyon kamerası da kasıyor. Niye kasıyor? Benim kamera dandik olduğu için ondan kasıyor. A dört kameraları var ya, A dört bilmem ne diye geçiyor masaüstü. Kamera ondan. Yani otuz F P S alıyor kamera. otuzun üstüne çıkmıyor. Ya bu kanala ondan sonra küfürsüz gelecek. Küfür gelsin zaten sansür atacağım bundan sonra. İkinci kanal var abi. Onunla da sağ üst kattan da ulaşabilirsiniz. Orada da paso müzikli videolar geliyor. Müzikli yayına falan orada Twitch'te arada bir açıyorum. Twitch kullanılmazsa öyle beklerim. Twitch'in yayın şeyi daha güzel abi. Chat'i de güzel. Yani bol bol seçeneği olduğu için. Oradan da çok nadir. Yani benim video çekme saatim, yayın açma saatim, günüm, tarihim belli değil. Onun bilgisini vereyim.
O değil de bu arkadaş niye orada duruyor ki? Oğlum sağdan git işte, yerim var manyak, niye bekliyorsun lan? Tepe lambasında takmış sekiz dokuz on tane. Buraya bak. Yanlış bastık. Ben geçirsem yok kilitlenecek bu sefer de, anasını satayım. Oradan dönebilir mi ki o? Bakacağım, ona göre çıkacağım. Ha dönemez. Allah'tan gitmedim ha. Hacım sıfır K M'sini al, ondan sonra bak istiyorsan. Ha geç. Ben bakayım, ondan basmıyormuş. altı yüz yirmi beş mermiyim lan. altı yüz elli beş. Sürekli I D'yi unutuyorum. Şimdi Malde'ye gidersek arkadan kilitleyeceğim. Hadi hadi seri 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 hadi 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 seri abi. Bas bas Meso bas. Hadi lan. sekiz çarpı dört tammış. Hangi at? Şeyde araç kayıyor anasını satayımdır. Bu dönemecde de niye sepmen duruyorum ha? Yapmaya denk geliyor mübarek. Sağ canım sağ ol. Yürü lan hadi. Dafa almış. Bu da bunu nasıl sürüyorsunuz lan? Gelme gelme. Ben geldi yolumu kapattı. Bu Çinliler cidden geç hayatta da böyle mi lan? Dönemeci duramıyorlar mı yani? Keşke söylemem biraz yanlış oldu ama. Ha ben bundan geçerim. Vallahi geçerim, yürü. Ben bu iki dingili beklersem öyle basacaksın yere şu. İşte bunlar yüzünden böyle tıkanıyor abi. Yolu bilmiyorlar, dönüşte duruyorlar sanki karşı taraftan bir şey gelmeyecekmiş gibi. Nasıl beyin yapıları var, damarları var anlamıyorum ama. Bu sağ tarafta da takılacağım anasını satayım. Sağdan gidemiyorum. Takıldık bile bak, gördün mü?
Hah, geçtik. Takıldı takıldı, ben ne yapayım? Fazla duvara doğru yanaşmayacağım, ben onu anladım. Allah vurursam vururum, hiç kusura bakmayın anasını satayım. Hadi görüşürüz. Kayıtlı olmazsam ses etmem de kayıttayım anasını satayım. Yürü abi, yürü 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 yürü. Ha. Öndeki mavi bizi bitirecek. Yani öndeki mavi bizi bitiriyor. Arkadaş ne yapmaya çalışıyor anlamadım ama. Ha, önü bir şeymiş, pardon abi. Köpeğin orası tıkık mı lan, bana mı öyle geliyor? Bakayım. Ee, köpeğin orası tıkık. Adam böyle işte ima götürürler. Artık kusura bakmayacağım. Chat'teki yazılara bakın. Kaçak meyve sebze taşıyorum. Kötüye bak da kadar vurmaz. Bazıları geliyor zın geçiriyor anasını satayım. Asik. Ha, otuz iki çıkabiliyorsun, çık oradan, helal olsun diyeceğim sana.
Adam çıktı ya la. Helal olsun ha. Vallahi çıktı. Biraz seri mi çıksanız acaba? Vallahi yola aldım mı geri vites yapmam haberiniz olsun. Ya da mesafe var. Gel dadaş. Gel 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 gel. Hop aha gömdü. Allah'ım da değil abi. Çıkın a**ın geniş geniş anlıyorsunuz. Babanız yolu sanki sik gidin. Yürü. Hayırdır kardeş, nereye geliyorsunuz? Hayırdır a**ayım, hayırdır. Banınız hayırlı olsun bu arada ikinizin de. Allah'tan gayete girmişim ha. Tatmin izinden bir gelsin, onları bekliyorum. Yavaş. Bir yere şey yaptım ya, anasını satayım ama adamlar şey yapmıyor. Öndeki afiyeti çok sıkıntılı abi, böyle böyle değil. Basacaksın gideceksin, yemişim banını da banını da, yürü la. Babaya da çıksaydın vallahi ayıp ediyorum. Ya bu videoda böyle değil ha, video dışında da böyle anasını. Her girdiğimde karşımda ya bir pikli biri çıkar, ya yavaş giden biri çıkar ya da durmayı bilmeyen biri çıkar işte. Yani sürekli giden biri ya da sürekli duran biri. Vesaire vesaire, anladınız. Ah bir gün de karşıma şu hızlı giden seri giden biri çıkmaz ki anasını satayım. Durmayı bilen biri. Videoyu hiç kapatmadım anasını satayım. Yani rahat bir kırk beş dakika çıkar da. Düşürebildiğimiz kadar.
Adam direksiyon setiyle oynuyor belli. Bir yandan yazıyor, bir yandan sürüyor. Aynı benim gibi. Ama önüne bakmıyor. Üç dört tonajıma bir bakayım, yirmi iki ton. Acaba istediğim yoldan çıkabilir miyim onu merak ediyorum. Ah lan ah. Hiç olmazsa var ya. Ne yapacağım bilmiyorum ki. Allah'ım abi fiyattan da dönemiyorsun. Oyun hiç girme dahi lan. Ha vites iki değilmiş, ben de diyorum niye gitmedim. Bazen böyle unutkanlıklar oluyor abi, yapacak bir şey yok. Adam dayanamadı dedim sok oyununa dedi gitti lan. Bazı oyuna demedi şu salağı sövmüştür ama adam gibi eminim. Ben şunu sövülecek bir insan abi.
Hey, bir şey diyeyim, Allah beter nasıl alsın. Bunun gibi oyuncular var ya. Tez vakitte admini uzaklaştırsın abi. Ne gitmesine gidiyor, ne başka bir şey yapmasına yapıyor, gerizekalı. Anam dur. Sonunda geldik anasını satayım. Bırak şuradan. Mükemmel demiş. Hayret asasını mı getirmişiz ya? Neyse. Şimdi evimizin oraya bir çekelim. Yolda bitirelim abi. Adam tınlamıyor bile arkadaş. O kadar yazıyorum. Yok, bana tınlamıyor. Ha şimdi de madene doğru gidiyordur bu herhalde. Bakayım. Yok, bana doğru geliyor. Babanın yolu babanın. Asfalt baban döktürdü ya. Evet arkadaşlar. Bu kanalımızın artık ne zaman devam ederiz bilmiyorum. Ben başta ne yazacağımı buldum.
Bu ya izleyen olduysa eyvallah abi. Bir takibinizi alırım. Ee, son kez şunu söyleyeyim. Tekrardan söylüyorum. Ne zaman gelir belli olmaz. Trafiğinde böyle olduğuna bakmayın artık. Bayağı bir uzadı sardım dükkanı satayım. Uzatmanın alemi yok. Neyse abi, sevgilerimle saygılarımla Allah'a emanet olun. Umarım iki bin yirmi üç yılı sizin için güzel, mutlu, nice bir huzurlu yıl olur abi. Yani gönlünüzce olsun. Allah Allah'tan ne isteğiniz varsa Yüce Rabbim tez vakitte nasip etsin size. Neyse, mermi gururla sular, sunar. Sevgilerimle, saygılarımla Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.